Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Bugün 9 Mart 2024. Gördüğünüz gibi kadrajımızda yine çok görkemli bir tarihi yapı var. Bu tarihi yapı Sakarya'da, Merkez Adapazarı'nda Sapanca Gölü'nün sularını Sakarya Nehri'ne taşıyan Çark Deresi üzerinde yapılmış tarihi bir köprü. Bu köprü Bizans İmparatoru Justinianus zamanında 558-560 yılları arasında yapılmış. Justinianus 527-568 yılları arasında yaşamış dönemin Bizans İmparatoru Justinianus zamanında yapılmış tarihi bir köprü. Bu köprü 2018-2019'larda yine gelmiştik, böyle restorasyon vardı. Hala restorasyon bitmemiş ama bayağı bir gelişme var. Etrafı restorasyon nedeniyle saç levhalarla kapalı. Şu anda ben buraya ulaştım. Tarladan doğru geldim, ulaştım. Hatta bu köprünün karşı Adapazarı tarafında orada bir tarihi yapı daha var. Az önce arabayla oraya yanaştık. Oradan hiç içerisi gözükmüyordu. Şu tam karşıda o vinçin dibinde sanki orada bir tünel gibi bir yer var. Orada hiçbir şey göremediğimiz için dolaşıp bu taraftan çekmeye geldik. Evet, Latince'de pons köprü demekmiş. Bu yörede yaşayan insanlar burayı köprü anlamında pons pons derlermiş. Daha zamanlarda burada bu bölgede yaşayan halk Pons'un köprü anlamına geldiğini bilmediği için Pons Köprüsü demeye de başlamışlar. Yani köprü köprü ikilemesi olmuş. Şu anda Justinianus Köprüsü restorasyonu bitmediği için köprünün üstünde yürüme şansımız yok. Ben şimdi köprünün batı, şu anda yönümüz köprünün doğu yönü. O tepenin altına giren bir tünel gibi bir yer var. Ama işte dediğim gibi saçlarla kapatılmış, göremedik. Bu taraf, benim bulunduğum taraf batı yönü.
Şuradan köprüye giriş yapılıyor. Tamamen taşlarla inşa edilmiş tarihi bir köprü. Şu anda ben en batı ucundayım. Karşıdan tramvay da geçiyor. Orada ben tramvay yolu görmedim az önce ama varmış demek. Evet, şimdi batı ucuna geçip o saçların arasından köprünün tam üstten görünüşünü çekmeye çalışacağım. Köprü yaklaşık 350 metre civarında uzunluğu olan çok önemli bir köprü. O dönemi düşündüğümüz zaman bağlantı sağlayan çok önemli bir yer. Evet, şimdi hemen batı ucuna geçiyorum. Oradan da köprünün üstten görmeye çalışalım. Evet değerli arkadaşlar, köprüyü tam üstten gören bir yere geçme şansı bulamadım. Şu anda köprünün ucundaki saçların oradan tam köprünün girişinin oradayım. Buradan köprüye giriş yapılıyor. Bu taraf batı yönü. 350 metre boyunda yol kat edilerek karşıya geçiliyor. Evet. Sakarya'dan Justinianus Köprüsü'nden hepinize hoşça kalın.